Murat Bey, yaş yok. Kesinlikle ve kesinlikle yaş yok. Zaten bizim mücadelemizin asıl sebebi de bu yaştı. Mağduriyetimizin sebebi de bu yaştı, Yaşar Okuyan'la birlikte. Şu andan itibaren bu yaş olayı tamamıyla kapandı arkadaşlar. Kimin ne yazdığı, kimin ne söylediği hiçbir anlam ifade etmiyor. Önemli olan bundan sonraki...
Nalan Hanım ye- yemin edin diye yazıyorlar da yani ben ben gözüm ona... <laughs> Ya değerli izleyenler, şimdi gözünüzü seveyim yani daha tamam sizi anlıyorum yani ister istemez e, şu an herkes gerçekten e, şey durumda, ne olacağını bilmiyor, e, somut olarak görmek istiyorlar. Yani Nalan Hanım veya Çetin Bey veya ben yemin etsem de sonuçta bu resmi e, makamların ön, önünden açıklanacak bir şey. Biz e, elimize gelen yani ya evet, bakan yem, bakana yemin ettirelim.
Bakana yemin ettirelim.
Tamam, ben hani size yemin edeyim yani. Veya Nalan Hanım yemin etsin. Hani o yüzden yani burada e, bunları yorumlamak, ya bunu söyle, e, gözüm takılınca iletmek istedim size.